Hece ve sözcük oluşturalım. At, at, at. At hecesini A sesi ve T sesi ile oluşturuyoruz. Önce ağzımızdan A sesi çıkıyor. A, T. Önce A, sonra T. At, at. At bu şekilde yazılır. Kılavuz çizgilerin alt aralığına yazıyoruz yazımızı. At. A sesi ile başlıyor, T sesi ile bitiyor. At hecesi aynı zamanda bir kelimedir. Bir hayvan ismidir. Asil bir hayvan. At. Bu şekilde atın ismi bu şekilde yazılır. At. At. At aynı zamanda eş anlamlı bir kelimedir. Başka bir anlamı daha var. Topu at gibi. At. At. Bu satırı da siz yazıp tamamlayın. Et, et, et. Şimdi de et hecesini yazalım. Önce ağzımızdan e çıkıyor. Sonra t ile bitiyor. Et, et. Et bir hecedir. Aynı zamanda bir kelimedir. Bir isimdir. Etin ismi. Et. Et hecesi bu şekilde yazılır. Alt aralığa yazıyoruz yine. Elimizi bu şekilde noktalar üzerinden giderek alıştırıyoruz. Sonra kendimiz böyle nokta olmadan da yazabiliriz. Et. Artık noktalar olmadan kendimiz videoyu izleyerek defterinize yazabilirsiniz heceleri. Bu sayfayı da bu şekilde bakarak tamamlayabilirsiniz. Şu satırı da siz yazabilirsiniz. T, A, ta. Önce ağzımızdan T sesi çıkıyor. Sonra da A sesi. T, A. Şimdi de T, A, ta. Ta hecesini yazalım. Alt aralığa yazıyoruz. Ta. Ta hecesi bu şekilde yazılır. Noktaların üzerinden giderek elimizi ta hecesini yazmaya alıştıralım. Bu şekilde.
Şimdi de noktalar olmadan artık elimizi alıştırdık. Kendimiz ta hecesini yazabiliriz. Kitabınızdaki satırları tamamladıktan sonra defterinize yazabilirsiniz. Bu satırı da siz tamamlayın. T, T. Şimdi de T hecesini yazalım. Yine önce ağzımızdan T sesi çıkıyor. Sonra E ile devam ediyor. T, E, T. T hecesi alt aralığa böyle yazılır. Noktaların üzerinden önce gidiyoruz. Elimizi alıştırıyoruz. T hecesini yazmaya. Elimizi bu şekilde alıştırıyoruz. Bu satırı yazdık. Şimdi ikinci satırı yazalım. Artık noktalar olmadan elimizi hızlı bir şekilde alıştırdık. T hecesini bu şekilde kendimiz yazabiliriz. Bu satırı da siz tamamlayın. T heceleri ile. Ant, ant, ant hecesini yaz- yazalım şimdi. A sesiyle başlıyoruz. Ant, ant. Ant hecesi de böyle yazılır. Ant hecesi üç harften oluşuyor. Önce A, A, ikinci de N, üçüncü de T. A, N, T. Ant hecesi de bu şekilde yazılır. Noktaların üzerinden giderek ant hecesini yazmaya elimizi alıştırdık. Artık kendimiz noktalar olmadan işte bu şekilde ant hecesini yazabiliriz. Videoyu izleyerek kitabınızı tamamlayın. Sonra defterinize de aynısından yazabilirsiniz. Yanlışlık yaptığınızda hemen silginizi kullanın. Silginizi kullanın ve yanlışınızı düzeltin. Ant, ant. Bu satırı da siz tamamlamayı unutmayın. Ta, t, tat. Tat hecesini yazalım. Noktaların üzerinden gidiyoruz. T sesiyle başlıyor tat hecesi. Ortasında A var. Sonunda yine T ile bitiyor. T sesiyle bitiyor. Ta, t, tat.
Tat deyince aklımıza yemekler gelir, dilimiz gelir. Yemeklerin, yediklerimizin bir tadı var. Tatlı deyince de tatlılar, şekerler aklımıza geliyor. Noktaların üzerinden giderek tat hecesini yazmayı öğrendik. Şimdi artık kendimiz noktasız satırlara serbest bir şekilde ama düzenli, güzel bir şekilde tat hecesini yazabiliriz. Deftere de yazmayı unutmayın. Tat. Bu satırı da siz tamamlayın. T, N, ten. Ten hecesini yazalım şimdi. Ten hecesi bu şekilde T, N, bu sefer sonunda T, N, N sesiyle bitiyor. Ten. Ten bir kelimedir, bir isimdir. Cildimizin bir diğer ismi de tendir. Tenimizin rengi diyoruz ya. Ten. Noktaların üzerinden giderek ten hecesini yazmayı öğreniyoruz. Bu şekilde. Artık noktasız yerlere bu şekilde kendimiz ten hecesini serbest, hızlı bir şekilde de yazabiliriz ama güzel yazacağız. Hızlı yazıp çirkin yazmayalım. Güzel, özenli, düzenli bir ten hecesi çıksın ortaya. Bu satıra da ten yazmayı unutmayın. Atatürk. A, Ta. Ata. Atatürk'ün bir ismi de Ata'dır. Ata. Atatürk'e Ata da denilir. Ata, Atatürk'ün ismi veya bazen de bir arkadaşımızın ismi olabilir. Kişi ismidir. Baş harfi büyük yazılır. İşte büyük A harfiyle başlıyoruz. Ata. Çünkü ata özel bir isim. Özel isimler büyük harfle başlar. Ata kelimesini büyük harfle başlayarak yazıyoruz. Büyük A harfiyle A, noktaların üzerinden giderek ata kelimesini yazmayı öğrendik. Artık noktalar yok. Kendimiz ata ismini, kelimesini bu şekilde yazabiliriz. A, ta. Ata iki heceli bir kelime. A, ikinci hecemiz ta. Ata bu şekilde yazılır. Bu satıra da ata kelimelerini siz yazın. Tane, tane. Tane kelimesini yazacağız. Tane kelimesi Ta ile n hecelerinden oluşur. Önce ağzımızdan ta hecesi çıkar, sonra da n hecesi. Arka arkaya geldiğinde ta ve n heceleri tane olur. Tane kelimesi bu şekilde yazılır. Noktaların üzerinden giderek tane kelimesini yazıyoruz. Elimizi tane kelimesini yazmaya alıştırıyoruz. Noktaların üzerinden gitme işleminden sonra da artık noktasız bir şekilde tane kelimesini yazabiliriz. Tane eş anlamlı bir kelime. Diğer adı da adet. Yani bir tane kalem, bir adet kalem gibi. Tane. Bu satıra da tane hecesini siz yazın. bir, iki, üç, bir de bu dört tane sığar. Anten. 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 Anten kelimesini yazalım. Önce noktaların üzerinden giderek anten kelimesini yazmaya elimizi alıştıralım. Ant, en, ant kelimesini yazmıştık. En ile anten oluyor. Ama bunu hecelerken ant en diye değil, anten diye heceleriz. An bir hece, ten diğer hece. Anten. İki heceden oluşan bir kelimedir anten kelimesi. Noktaların üzerinden giderek elimizi alıştırdık ve artık kendimiz noktasız yerlere anten kelimesini yazabiliriz. Defterinize videoya bakarak yazmayı ihmal etmeyin. Yanlış oldu. Hemen düzeltelim. Buraya hmm gelecek. Anten. Silgimizi kullanmayı ihmal etmeyelim. Anten kelimesini böyle yazdık. Siz de anten kelimesini şu satıra yazmayı unutmayın. Yazalım, okuyalım. Sözcüklerde boş bırakılan yerlere örnekteki gibi T harfini, T harfini yazalım. Oluşan sözcüğü okuyalım. Örneğimiz ata. T harfi yazılmış. Altta da sözcüğümüzü yazıyoruz. T harfini boşluklara yazacaktık. Yazalım. Bakalım ne çıkacak ortaya. An, ten, anten oldu. Hemen altına anten kelimesini yazıyoruz. Anten. Boşluğa bir tane T harfini koyalım. Ne oldu? Tane. Altındaki boşluğa tane kelimesini yazdık. Boşluklara T harfini yazıyoruz. Yazalım. T ne oldu? Tan. Tan. At. At. Ant. Ant. Et. Et. Tat.
Tat, ten, ten. Yazalım, boyayalım. Sözcüklerde boş bırakılan yerlere T harfi yazalım. Oluşan sözcükleri okuyarak bulmaca bulalım. Bulmacada bulalım. Örnekteki gibi boyayalım. Ten. Boşluklara büyük T harfini yazıyoruz. Tat, anten, net, ant, ata, tane, tan. Bu kelimeleri bulmaca üzerinde bularak kendi renginde boyayalım.